Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sen de mi parlamentodan geldin? Temsilci ha. Hoş geldiniz, nasılsınız? Televizyonda seyrettiniz ya. Evvelsi gün seyrettim. Vallahi şey açık. Şimdi Hristiyanın bayramı var, dini bayramı biz de kutluyoruz. Önemli bayramlar. Musevilerin var, biz de kutluyoruz. E bizim bayramımızı onlar da gelip kutluyor. Ama milli bayramda hepimiz birlikte kutluyoruz yani. Buraya gelmezseniz bir eksik de hayatınız yani. Anadolu'daki bütün ibadet yerlerinin en eskisi burada. Musevilerin havrası ilk burada kurulmuş. Hristiyanların ilk kilisesi Anadolu'da burada. Bizim Saint Pierre Kilisesi, mağara kilise. Bizim cami de Anadolu'daki ilk bizimki kurulmuş, sonra Diyarbakır'daki cami kurulmuş. İlk buğdayı nehirleştirdiği yer yine burası. İlgili mi? Bununla ilgili istemedim, yok.
Çok konuştu. Bu halk sağlıkçı mesela.
Gelişmiş ülkelerin hiçbirisi bir kişiyle gelişmemiştir. Sistemle gelişmiştir. Bence adayın açıklanması en son olması lazım. Orada aday e, bir Atatürk lazım değil şu anda Türkiye'ye. Keşke olsa, ayrı bir şey. Ama şu anda bir koordinasyon gibi yapacak, koordinatör gibi çalışacak. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uluslararası platformda taşıyacak birine ihtiyaç olacak. Bu iş sistemle çözülecek. Çok popüler olmakla, çok e, racon kesmekle falan değil. İşte onu yaşıyoruz zaten şu anda. Öyle racon kesmekle falan bir yere gidemiyor Türkiye. O nedenle e, burada o sisteme sahip çıkacak, Türkiye'yi düzgün temsil edecek ve iyi bir koordinasyon sağlayacak. E, aynı zamanda Türkiye'yi normalleştirecek bir Cumhurbaşkanı'na ihtiyaç var. Yani herkes paradan çok huzur arıyor arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin rahatlaması lazım. Türkiye huzur arıyor. Birinci plan bu yani. Ne ekonomi, ne hukuk sistemi, ne eğitim. Huzur varsa her şey var. Huzur varsa toplamda dayanışma arzusu üst seviyeye çıkar, bütünleşme arzusu üst seviyeye çıkar. Bütünleşen toplum nasıl Kurtuluş Savaşı'nda siz yedi düvelle savaşıp bu ülkeyi kurtardıysanız, bütünleşirseniz her şeyi yapabilirsiniz. Hukuk sistemi de düzeltirsiniz, eğitimi de düzeltirsiniz, ekonomiyi de düzeltirsiniz. Dış politikayı da düzeltirsiniz, sanayiciyi de tarımı da düzeltirsiniz. O nedenle şu anda Türkiye'nin aradığı şey ne popülerizm ne de racon kesecek bir adam. Türkiye'yi normalleştirmek, huzur içerisinde yaşatacak, her rengi bütünleştirecek, her bölgeyi içselleştirip Türkiye Cumhuriyeti'ne daha e, saygılı, sevgili hale getirecek bir kişi lazım. Yani doğudaki de kendini yardım, yalnız hissetmeyecek, batıdaki de, güneydeki de, kuzeydeki de. Her dinden insan da, her mezhepten insan da, her etnik kökenden insan da. Siz hepsini Türk bayrağı altında Birleştirebilirsiniz. Ankara'ya şaşı değil de güzel bakmasını sağlarsanız, o nedenle biz kurtarıcı değil, ahenkle bu ülkeyi yönetecek adam aramak zorundayız. Türkiye zorda ve herkes bu zorda olan Türkiye'nin kurtulması için elini taşın altına koydu. Herkes gücü nispetinde, dağarcığı nispetinde kurdu ve ben buna saygı duyuyorum. Türkiye'nin de geleceği açısından bir kader birliğine, bir ideale ihtiyacı var. Bu ideal çerçevesinde bu Sayın Genel Başkanlar hem sistemi hem de adayı belirleyecek. Eğer Sayın Genel Başkanımız aday olursa hepimiz saygı duyacağız ve koşturacağız. Bunun dışında kim aday olursa ona da saygı duyacağız. Yine koşturacağız. Çünkü Türkiye, Türkiye artık dönülmez akşamın ufkunda. Ya demokrasiye adım atacağız ya totaliter rejime selamun aleyküm diyeceğiz. Bu seçim sadece siyasilerin seçimi değil. Bu seçim bu ülkede Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten itibaren bütün kazanımları daha ileriye götürecek bir seçimdir. El birliğiyle çalışacağı bir seçim. Sadece siyasetçilere bırakılacak bir seçim değil. Basın dünyasına da çok iş düşüyor. Bana bu soruyu sordukları tabii ki genel başkanımız olursa Sayın Genel Başkanımızın yanındayız dedik yani. Ama e, Türkiye seksen beş milyon insan. Bu seksen beş milyon insanın içinde üniversiteyi bitirmiş, kırk yaşını geçen herkesin e, bu makam için e, onurlu bir makam olduğunu söyledim. Her Türk insanı için e, o makamda benim de ismim geçiyorsa ben gurur duyarım dedim. Eğer biz o makamla ilgili ismimiz geçiyorsa, o defterde bizim de adımız olursa ve hangi kıstaslarla, hangi tartıyla tartılıyorsa o kıstaslarla ve tartıyla benim de olmamdan gurur duyarım dedim. E, herkesin birikimine, background'una, titrine, yaptığı işlere bakılırsa ona göre karar verilir, bir saygı duyarız. Ama benim ismim varsa ona da saygı duyulmasından yanayım yani. Bizim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Bey'in durumu tabii ki gördüğüm kadarıyla siyasi bir karar. Bu siyasi karar sonucunda gerçekten de benim gördüğüm Millet İttifakı'nda bir kaos çıkartma çabaları. Oradaki akordu bozma çabaları, birlikteliği, ahengi bozma çabaları. Ne kadar sakin olursak, ne kadar şuurlu olursak, ne kadar bu işi sağlıklı götürürsek seçimin sonucu da o kadar güzel olurdu. Ben bu işin hukuk çerçevesinde çözülmek için her şeyin yapılmasını, hukuk çerçevesi içerisinde yapılmasını ama bundan sonra e, toplum içerisinde Sıkıntıya, e, toplumu sıkıntıya sokacak e, işte eylemler yapılması taraftarı değilim. E, hep birlikte bu kalan beş veya altı aylık süreci geçirmek, seçimi nihayetlendirmek zorundayız. Burada ülkenin kaderi söz konusu. E, olaya bütüncül ve Türkiye açısından bakmak lazım. Türkiye'de istişare kültürü bile kalmadı yani. Ama buradaki altılı masada her renk istişare edebiliyor. Bu çok daha değerli. Zenginlik olarak görmek lazım. Ülkeyi bütünleştirecek bir unsur gibi görmek lazım. Ben o yüzden bu altılı masanın hem sorumluluğunun büyük olduğunu düşünüyorum, hem de Türkiye'ye çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi bakın geçen sene yirmi beş milyar vermişiz, altı yüz yetmiş milyon koymuşlar. Neredeyse kırkta bir. Yani zekat niyeti. Şimdi zorunuza gidiyor bu. Ben de bunu açıklayınca niye açıklıyorsun diyorlar. Açıklayacağız ki Hatay halkı bilecek. on iki yıl bir insan kardeşini misafir edemez yani. Biz on iki yıldır rakamlar doğru olsa bile on iki yıl üç kişi bir kişiye bakmışız. Ya şimdi burada madem oldu bittiyle bunları bizim yanımıza getirdiniz. Bakın biz de huzur içerisinde bakıyoruz. Bir sıkıntımız yok. Yani on iki yıldır Hatay'dan tık çıkmamıştır. Kavga mavga yoktur. Ama bizim insanımız empati, sempati, sevgi, kucaklama ruhu varsa suç mu bu yani? Yani bu insanların yükünü alacak madem biz ensar muhaciri konuşuyoruz. Muhacire saygıdan bahsediyoruz. İnancımız gereği ensarın önemli yükümlülükleri var diyoruz. Ama bu ensarın yükünü paylaşmak lazım arkadaşlar. Şimdi bir kadın bizde iki nokta sıfır bir doğuruyor. Bunlar istatistik veriler yani. Ama Suriyeli bir kadın beş nokta üç doğuruyor doğurganlık çağında. Hatay'da on üç bin seçmenle biz seçime girdik. Ya on üç bin Suriyeli seçmen seçimde oy kullandı. Biz genel seçimde iki yüz seksen bin oy almıştık. yedi bin de dışarıdan oy gelmişti bize yurt dışında. Büyükşehir'de biz dört yüz doksan bin oy aldık. iki yüz on bin fazla oy aldık. Ha benim için sürpriz değil. Ben bütün siyasi partilerden oy alıyorum. Yani icraatı yaparken hiç ayrım yapmadık çünkü. Yani bize dinimizin ve kültürümüzün emrettiği şeyleri yaptık yani. Bizim seçmen sayımız yüzde beş arttı. Suriye'den gelen kardeşlerimizin oyu yüzde seksen beş arttı. Şimdi bu hızla giderse ben şunu söylüyorum. Bu doğum oranlarıyla, bu vatandaş yapma oranlarıyla birçok ilde milletvekili sayısında da İstediği şekilde insanlar artıma gidebilir. Eskiden müracaat ediyorsun, belli bir süre geçiyordu vatandaşlık için. Bakanlar Kurulu karar veriyordu. Ve her Türk vatandaşı buna itiraz etme hakkı vardı. Şu anda bir kişi karar veriyor ve itiraz hakkınız yok.
Seçmen sayısı açısından baktığımızda hani o tartışma hala devam ediyor ve e, Türk seçmen sayısı ve Suriyeli olarak buradaki artış oranı çok farklı.
Ha şöyle, şimdi siz yirmi yıl Türkiye Cumhuriyeti üç sene mücadele edip bağımsızlık kazanınca Anadolu, biz yirmi sene sonra bağımsızlığımızı kazanmışız. Bizi burada Fransızlar yirmi sene esaret altında bırakmış. Ve bizim bu mücadelemiz, yirmi yıllık mücadelemiz öyle kolay geçmemiş. Öyle bir şehrin belediye başkanı olarak bunları dile getirmek benim için farzdır yani. Farz. Farz.
Sayın Başkanım. Şey, flaşları kapatabilir misiniz?
Benim için çok güzel bir şey bu başkanım gerçekten. Arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de sizi en kısa sürede Ankara.
Önce hanımefendiler. Hadi ben teşekkür ettim.